Merhaba sevgili Hikâye Zamanı ailesi. Bugün çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Peter Pan'ın Maceraları başlıyor. İlk bölümü ile Neverland'e doğru kanat çırpıyoruz. Peter Pan'ın büyülü dünyasına adım atarken Wendy, John ve Michael ile birlikte Neverland'e uçacak kaybolmuş çocuklar, deniz kızları ve Kaptan Hook'un korsanlarıyla tanışacağız. Hazır mısınız? Hayal gücünüzü serbest bırakın çünkü bu macera hiç bitmeyecek. Unutmayın, eğer kanalımıza henüz abone olmadıysanız şimdi abone olup bu büyülü yolculuğa kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Cumartesi günü saat 8'de Peter Pan'le birlikte Neverland'e uçmak üzere buluşalım. Hadi başlayalım. 1. Bölüm Peter Pan ile tanışma. Bir zamanlar büyük ve zarif bir evde Londra'nın en sevilen ailesi olan Darling ailesi yaşıyordu. Bu evde 3 çocuk vardı: Wendy, John ve Michael. Wendy ailenin en büyüğüydü. Akıllı ve sevimli bir kızdı. Her gece kardeşlerine masallar anlatır, onlara dünyayı hayal gücüyle tanıtırdı. John biraz daha maceracı ve düşünceli bir çocuktu. En küçükleri Michael ise hala çocukluk yıllarının saf ve neşeli dönemlerindeydi. Ama o da her zaman yeni bir şeyler öğrenmeye hevesliydi. O akşam Wendy yeni yatak odasında kardeşlerine bir masal anlatıyordu. Hava dışarıda soğuk, rüzgar hafifçe esiyordu ve gecenin karanlığı her şeyi yavaşça sarhoş ediyordu. Evin içinde ise sıcaklık ve huzur vardı. Wendy masalını anlatırken John ve Michael gözlerini kapatıp hikayenin içine dalmışlardı. Her biri Wendy'nin anlattığı masalda başka bir dünyada, başka bir hayat yaşıyor gibiydi. Ancak geceyi tamamlamak üzere olan Wendy birden durdu. Etrafında garip bir ses duymuştu. Bir an için tereddüt etti. Fakat sonra tekrar masalına devam etti. Derken birden odanın penceresi hafifçe aralandı. Rüzgar pencereyi itti ve içeriye hafif bir ışık süzledi. Çocuklar şaşkınlıkla birbirlerine bakarken ışık odanın her köşesini yavaşça aydınlatıyordu. Bu olağan bir ışık değildi. Çocuklar gözlerini kısıp bu ışığın kaynağını bulmaya çalıştılar.
Birden ışık hızla hareket etmeye başladı. Işığın içinde incecik bir figür belirledi. Wendy, John ve Michael birbirlerine bakarken bu yaratığın ne olduğunu anlamaya çalıştılar. Sadece bir an için bu ışığı izlediler. Sonra bu ışığın bir peri olduğunu fark ettiler. O peri adı Tinkerbell'di. Tinkerbell uçarken parlayan ışığıyla etrafına dönüyordu. Vücudu bir can sesi gibi hafif ve meloktu. Çocuklar her biri biraz daha yaklaşmak istediler ama peri birden onları uzaklaştırdı ve hızla pencereden dışarıya doğru uçtu. Çocuklar ne olduğunu anlamadan birbirlerine baka kaldılar. Tıpkı bir hayal gibi. Ve o anda o ışıkların peşinde başka bir figür daha belirledi. Çocuklar şaşkınlıkla bu yeni figürü bakarken büyümek için merak içinde kalmışlardı. Bu hiç beklenmedikleri bir misafir olacaktı. Bu figür Peter Pan'di. Peter adeta bir rüzgar gibi odalarına girdi. Üzerinde yeşil, yırtık bir elbisesi vardı ve tüy gibi hafif adımlarla odaya ilerliyordu. Gözleri parlak, enerjik ve canlıydı. O an odanın her köşesine donduran gülümseyisiyle çocuklara yaklaştı ve neşeli bir şekilde şöyle söyledi. "Merhaba, ben Peter Pan. Neverland'e gitmek ister misiniz?" Wendy bu cümleyi duyduğunda biraz şaşkına dönüşmüştü. "Neverland? Nedir bu Neverland?" diye sordu. Peter gülümsemeye devam ederek "Neverland çocukların hiç büyümediği yerdir. Orada her şey bir oyun, her şey bir macera. İsterseniz oraya gidebiliriz" dedi. Wendy bu sözleri duyunca bir an durakladı. Birkaç sorusu vardı. Peki nasıl gideceğiz? Ne zaman döneceğiz? Gerçekten hiç büyümeyecek miyiz? Bu sorular zihninde dönüp duruyordu. Ama bir şey vardı. Peter Pan'in yüzündeki güven veren şifa çocukların kalplerini hızlı bir şekilde çarpıyordu. Bir süre sessizlik oldu. Sonra Wendy cesur bir şekilde başını sallayarak "Peki gidelim" dedi. John ve Michael ablasının kararına hemen katıldılar. Tekrar tekrar başlarını sallayarak Peter Pan'e doğru yöneldiler. Peter Pan gülümseyerek "O zaman hızlanın" dedi. Bir anda Tinkerbell de yeniden belirledi ve ışıklarının etrafına dönerek onlara yol göstermeye başladı.
Çocuklar gözlerini birbirlerine çevirerek bu maceranın ne kadar gerçek olduğunu merak etmeye başladılar. Wendy hafifçe gülümsedi ve kalbi biraz daha cesur bir şekilde atmaya başladı. Peter, "Hadi çıkalım," diyerek pencerenin kenarına doğru yürüdü. Çocuklar önce tereddüt ettiler, sonra yavaşça hepsi birer birer pencereye doğru ilerlediler. Dışarıda karanlık vardı ama gökyüzü sabahın ilk ışıklarına benzer bir şekilde parlıyordu. Peter elleri gözüküyordu işaret ederek "Bakın, buraya Neverland'e giden yol," dedi. Çocuklar bir an için nefeslerini tuttular. Gözleri karanlık gökyüzünün altında çok uzaklarda belirgen bir ışık noktasına doğru kaydı. Bir anda çocuklar ellerini tutarak pencerenin kenarından süzdüler. İlk başta biraz korkmuşlardı ama Peter cesaretle ve güvenle onları yönlendirdi. "Daha dikkatli olun," diye uyardı Peter. "Neverland'e gitmek biraz tehlikeli olabilir ama merak etmeyin, buradayım." Gökyüzü yavaşça çocukları sarhoş edici bir şekilde sarmaya başladı. Rüzgar hafifçe esiyor, yıldızlar onları yol gösteriyordu. Wendy'nin kalbi hızla atıyor, John sürekli gözlerini açıp kaparak gökyüzüne bakıyordu. Michael başını çevirip Londra'yı son bir kez görmek istedi ama onu çoktan geride bırakmışlardı. Uçarken Wendy bir an duraksadı. Düşünceleri hızla birbirleriyle çarpışıyordu. Ailesi, evleri, eski hayatları. Ama Peter Pan sıcacık ve güven verici bir gülümseyle ona bakarak "Unutma, burada büyümek yoktur. Burada her şey eğlence ve macera doludur," dedi. Yavaşça uzaklarda parlayan bir ada belirliyordu. Çocuklar bu belirlenen parkını onlara doğru yaklaştığını fark etti. "İşte geldik Neverland'e," dedi Peter Pan. Ve o anda Wendy, John ve Michael bir masalın içinde kaybolarak Neverland'e doğru inmeye başladılar. Ve işte böylece ilk bölümümüzün sonuna geldik. Peter Pan ve Neverland'in büyülü bu dünyasına adım attık. Ancak bu macera daha yeni başlıyor. Umarım siz de Wendy, John ve Michael gibi Neverland'e uçmanın heyecanını ve güzelliklerini hissettiniz. Eğer bu ilk bölümü sizler heyecanlandırıyorsa ikinci bölüm için çok daha fazla macera ve sürpriz bizi bekliyor.
Kaptan Hook, kaybolmuş çocuklar ve yeni dostlarla birlikte yeni bir serüvene atılacağız. İkinci bölüm için cumartesi günü saat 8'de tekrar buluşmak üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu macerayı kaçırmak istemezseniz Hikaye Zamanı ailesi bir sonraki bölümde görüşene kadar hayal gücünüzü özgür bırakın ve her zaman sevgi dolu kalın. Hoşça kalın.